Develerin yaratılışında hikmet, büyük mucize vardır. Yaşamında sırlar vardır. Yaratılışında eşsiz bir güç vardır. Devenin yaratılışında diğer hiçbir canlıda olmayan özellikler vardır. Allah Subhanahu ve Teala deveye bakıp onun yaratılışı hakkında tefekkür etmemizi, şekli şemailinden, yaratılışından ibret almamızı emretmiştir. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Efela yanzuruna ilel ibili keyfe hulikat. Hiç mi deveye bakmıyorlar nasıl yaratılmış? Deve Allahu Teala'nın yaratılışında azametini gösterdiği, insanoğlunun tefekküre dalıp ibret alabileceği apaçık mucizelerinden bir mucizedir. Aynı şekilde deve Allah'ın peygamberlerinden biri olan Salih peygamberin mucizesidir. Hacda saç kesilmenin emrolunuşu gibi deve kesmekte emrolundu. Hacılar deve kesmek ile Allah'a yakınlaşırlar. Deve eti cahiliye döneminde haram görülmüş. Fakat İslam deve etinin yenmesinin helal ve lezzetli olduğunu bildirmiştir. Fakat İslam alimlerimiz deve idrarının caiz olup olmadığının faydası var mı yok mu diye çok araştırma yapmışlardır. Evet kardeşlerim, bu videoda deve idrarının caiz olup olmadığını, faydası var mı yok mu, varsa bunlar nelerdir bunu öğreneceğiz. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi, kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Deve idrarında birçok hastalığa şifa vardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tedavi için içilmesini emretmiştir. Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Ukul ve Urayne kabilesi halkından 8 kişilik bir grup Medine'ye gelip Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselama biat ederek Müslüman oldular. Bir müddet sonra Medine'nin havası onlara dokundu ve hasta oldular. Şikayetleri üzerine Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam çobanlarıyla birlikte Medine'nin dışına çıkıp develerin sütünden ve idrarından içmelerini öğütledi. Adamlar bir müddet develerin süt ve idrarından içtiler ve sağlıklarına kavuştular derken çobanları öldürüp develeri önlerine katıp götürdüler. Olaydan haberdar olan Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam birkaç adam peşlerine taktı ve nihayet onları bir yerde yakalayıp getirdiler. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam onlara hak ettikleri ağır bir cezayı tatbik etti. Ellerini ayaklarını kesti, gözlerini mil çekti ve güneşin altında ölüme terk etti. Başka bir hadis-i şerifte Abdullah bin Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuşlardır.
Deve idrarı ve sütü mide ağrılarına şifadır. Devenin sadece idrarı değil, sütü de içilmesi tavsiye edilmiş, idrarın az bir miktarının süte karıştırılması önerilmiştir. Develerin süt ve idrarlarında değişik hastalıklara şifa özelliklerine sahip unsurlar bulunduğuna dair ilmi çalışmalarda söz konusudur. Doktorlar bunların cilt hastalıklarına, bazı iç hastalıklara faydalı olduğunun tecrübeyle anlaşıldığını söylemektedir. Hayvan idrarlarında sağlığa faydalı unsurların bulunduğunu kabul eden İbn Sina'ya göre bunlar arasında idrarı en faydalı olan, havası enfes olan Arap badiyelerinde otlayan develerdir. Deve idrarı öksürük, ağrılı adet dönemleri, kabızlık, küme tipi baş ağrısı, ishal, bıyık döken ve kaşıntılı egzama, uyuz gibi cilt hastalıkları, akne, siyah leke, epidermik deri içi enfektif kızıl serpinti gibi hastalıklarda da kullanılabileceği ve şifa sağladığı söyleniliyor. Doktor Johann Abel ise 1995 yılında yayınlanan kitabında 5 milyon Almanın şifa bulmak için idrar kullandığını ifade eder. Birçok makalenin yer aldığı Holistic Healthy Healing ve AstroScience adlı kitabın ikinci cildinde İdrar terapisinin mucizeleri başlıklı makalede idrar terapisinin soğuk algınlığından kansere ve eklem iltihabından AIDS'e kadar birçok hastalığı tedavi etme potansiyeline sahip olduğu yazar. Almanya'da faaliyet gösteren Sağlık Merkezi isimli kuruluşun internet sitesinde idrar terapisinin bağışıklık sistemini aktive ettiği ve özellikle de alerji, astım, gut, romatizma, kronik ürogenital enfeksiyon ve cilt hastalıklarının tedavisinde çok iyi neticeler verdiği belirtilmektedir. Gördüğünüz gibi idrarın birçok hastalığa iyi geldiği yapılan araştırmalarla sabittir. Özellikle deve idrarının birçok hastalığa şifa olduğu mevcudiyet ve tıp ile tecrübe edilerek elde edilmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ise 1400 küsür sene evvel hastalanan birkaç kişiye bunu tavsiye etmekle adeta bir mucize göstermiştir diyebiliriz. Fakat deve idrarı yalnız olarak değil, süte karıştırılarak içilmeli ve alimlerimiz ancak hasta olduğunda şifa amaçlı ilaç olarak kullanılabileceğini bildirmişlerdir. Şüphesiz Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu her şeyin en iyisini bilendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem al ve ashabına salat ve selam olsun.